Burcu?
Vaktin var mı, konuşalım mı?
Var tabii. Dinliyorum.
Yüz yüze olsun ama. Dojo'ya gel.
Tamam. Burcu. Eğer böyle ayrılık konuşması falansa gerçekten hiç gerek yok.
Meryem'le konuştum bugün. Bana bazı şeyler söyledi.
Ne gibi şeyler?
Seni bırakmamamı.
Burcu'yla konuşmuşsun. Sağ ol. Abim de istemiyor. Kaçmak için elinden ne geliyorsa yaptı. Ama yine de şirket mirket ne varsa onu buldu. Naz için yapıyor.
Korkuyorum biliyor musun? Boş ver.
Babasına dönüşmesinden mi?
Yok. Yok ben öyle bir şey demek istemedim. Yok bir şey, tamam.
Kapıyı kilitle. Alarmı da kurarsın.
Sen nereye?
Bizim de bir özel hayatımız var. Olmasın mı?
Olsun.
Nasılım?
İyisin iyi.
Ben kilitliyim gene de. Rahat edemem.
Abartma istersen.
Koç haklı. Ne haber usta? Görüşürüz. Görüşürüz. Çok merak ediyorum. Meryem benim demediğim ne dedi de sana fikrin değişti?
İki dakika yalnız bıraktın, kafasını yardılar dedi. Şimdi yine bırakırsan bu sefer de salak gibi kendini öldürtür dedi.
Ben.
Hı hı. Haksız mı?
Yani bu durumda ben seni değil, sen beni koruyacaksın, öyle mi? Bu mudur?
Seninle yarım kalan bir maçımız vardı.
Ha, şu senin yavaş sol tekmen yüzünden kaybettiğin maç değil mi? Yalnız o maç yarım kalmamıştı. Yanlış hatırlıyor olmayasın?
Baştan başlarız. Sen dayak yemeye gönüllüysen benim için hava hoş. Hadi git giyin. Ben de kapıyı kilitleyip geliyorum. Hı. Korktuysan bilemeyeceğim tabii.
Nereden çıkıyor bunlar bir anlasam.
Öfkeliyim sana. Affedeceğim ama içimde kalmaması lazım. Önce biraz hırpalamam lazım.
Çok saçma değil mi ya? Millet yemeğe sinemaya falan gider, bizim halimize bak.
Önce hak et.
Oho, hem döve hem aç bırak. Ben böyle şey yokum yalnız.
Akıllı ol, yeme dayak sende.
Saçmalama. Sana vuramayacağımı biliyorsun.
Ağlamayacaksın o zaman.
Allah Allah, kim ağlıyor ya?
Al işte, hazırlamışsın bahaneni. Fena değil. Böyle daha iyi.
İçten içe bana gıcık oluyorsun sanıyorum bazen.
Oluyorum.
Niye? Ben sana ne yaptım ki?
Sevmemem lazım seni.
Allah Allah. Neden? Sevince gardı mı düşüyor? Ne oluyor?
Öyle oluyor. Sevmiyorum kendimi öyle görmeyi. Fena değil. Ama biraz isteksizsin. Ya böyle tadı çıkmıyor.
O zaman beni heyecanlandırmak için ucuna bir şey koyalım. Bir iddia falan koyalım. Ne dersin? Ha?
Olur.
İndirirsem öperim.
Peki.
Peki.
Hı hı. Hile yaptın.
Hile yok demedin ki.
Hile yok madem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.